Ay yıldızın altında, zaferin peşinde. Sahada biz varız, kalbimizde inançla. Birlikte savaşırız, hep aynı hedefe. Ay yıldızın altında, Türkiye zirvede. Bir milletin umudu, sahada bir destan. Her adımda zafer, her golde bir ferman. Tarih yazan takım kalbimizde yaşar. Ay yıldızın peşinde her zaman koşar. Coşkuyla dolup taşar bu statlar her zaman. Omuz omuza hep birlikte. Güç bizde, inan, birlik ve beraberlik. Hedefimizde kupa, Türkiye'nin adı var. Herkes bize bakar. Ay yıldızın altında, zaferin peşinde. Sahada biz varız, kalbimizde inançla. Birlikte savaşırız, hep aynı hedefe. Ay yıldızın altında, Türkiye zirvede. Formada kırmızı beyaz, kalpte büyük bir aşk. Her maçta aynı tutku, her zaferde bir başka. Birlikte yürürüz biz, zafer adım adım. Ay yıldızın gücüyle hep aynı yolda kalırız. Her golde bir coşku. Bir milletin umudu, sahada bir destan. Her adımda zafer, her golde bir ferman. Tarih yazan takım kalbimizde yaşar. Ay yıldızın peşinde her zaman koşar. Coşkuyla dolup taşar bu statlar her zaman. Omuz omuza hep birlikte. Güç bizde, inan, birlik ve beraberlik. Hedefimizde kupa, Türkiye'nin adı var. Herkes bize bakar. Ay yıldızın altında, Türkiye zirvede. Ay yıldızın altında, zaferin peşinde. Sahada biz varız, kalbimizde inançla. Birlikte savaşırız, hep aynı hedefe. Ay yıldızın altında, Türkiye zirvede. Formada kırmızı beyaz, kalpte büyük bir aşk. Her maçta aynı tutku, her zaferde bir başka. Birlikte yürürüz biz, zafer adım adım. Ay yıldızın gücüyle hep aynı yolda kalırız. Her golde bir coşku. Formada kırmızı beyaz, kalpte büyük bir aşk. Her maçta aynı tutku, her zaferde bir başka. Birlikte yürürüz biz, zafer adım adım. Ay yıldızın gücüyle hep aynı yolda kalırız. Her golde bir coşku. Türkiye zirvede.